Emre merhaba.
Merhabalar.
Çukurova Üniversitesi hakkında ne düşünüyorsun? Seni buraya çeken şey neydi?
Öncelikle Çukurova Üniversitesi'nin zaten bölgede bir prestiji var. Ben de mühendislik bölümü okuyacağım için bölümüm elektrik elektronik bu arada. İngilizce eğitiminin çoğu üniversiteden daha prestijli ve daha iyi bir eğitim aldığını duydum. Araştırdım ve bunun gerçek olduğunu zaten bölümünde %100 İngilizce olduğunu gördüm. Geldiğimde de bunu tecrübe ettim. Gerçekten güzel bir seviyede ve gerek öğretmen kadrosuyla olsun, gerek verilen derslerle olsun, haftada 22 saat boyunca güzel bir İngilizce eğitimi alıyorum. Beni buraya çeken bu oldu. Bölümünde de zaten profesörler olsun, doçentler olsun gayet kaliteli hocalar var.
Teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Kamera mesela bu tarafta. Sen böyle böyle yaparsan Kamera mesela bu tarafta. Sen böyle böyle yaparsan
Şimdi biz yerleşelim ondan sonra.
Biraz ileri alacağım. Biraz daha bir tık ileri alacağım. Biraz sağa geçelim. Ben hazırım.
Sağlık Meslek Lisesi'nde psikolojik danışmanlık yapan Şengül Hanım'la birlikteyiz. Çukurova Üniversitesi'ni öğrencilerinize öneriyor musunuz?
Ne kadar güzel bir şey. Tabii ki öneriyorum. Niye öneriyorum? Bir, bölge üniversitesi. Aynı zamanda yurt dışına açılan bir kapı ve son 10 yılda inanılmaz bölümleri açıldı. Erasmus, Farabi gibi birçok programda yurt dışına birçok öğrenci gönderdim. Ayrıca ben de buradan mezunum. Çok çalışmada bulunan bir insan olarak şunun farkına varıyorum. Yani bu kadar dünyaya açılan bir kapı olabilen Çukurova'da neden herkes tekrardan yine dünya görüşünü, kendi konjektürünü dünyaya açmasın diyorum. Üniversite tanıtım günlerine şöyle bir baktığımda evet Adana'nın ilçelerini biliyorum. Tufanbeyli, Saimbeyli uzak ilçeleri. Öyle olmasına rağmen onların bile katılımının sağlanması, standdaki arkadaşlar o kadar güler yüzü ve aktif bir katılım var ki. Şimdi düşünüyorum o katılımda bile çocuklar cıvıl cıvıl oluyorlar. Bu bile bir etken. İletişim kurmak önemli. Üniversite artık kapılarını halka açarak iletişime geçtiğinde zaten Adana'mız o kadar kozmopolit bir şehir ki zaten. Hele ki son yıllarda ve bunun da katkısını biraz önce TÖMER gibi, yabancı uyruklu bölümler gibi onlara yapılan motivasyon ve oryantasyon çalışmalarında da gördüm. Bunlar güzel şeyler bence ve bunların da herkese, her noktaya dokunuşlarının olması gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Lütfen gülümser misin?
Yayından aldınız mı? Yayından aldınız.
Bir dakika.
Biraz ileri alayım ben sizi. Hazır mısınız? Tamam. İyi böyle. Kayda girdim ben, hazır mı?
İşaret ver. Sağlık Meslek Lisesi'nden Büşra ile birlikteyiz. Büşra, Çukurova Üniversitesi hakkında ne düşünüyorsun?
İlimizde ulaşımının, yani buraya olan ulaşımının kolay olması açıkçası ekstradan bir fayda sağlıyor. Yani bu yüzden kolaylığı bize çok fazla.
Tanıtım günlerini nasıl buldun?
Burada gayet eğlenceli ve bilgilendiğimizi düşünüyorum. Yani normalde sıkıcı bir etkinlik değildi. Gördükçe hoşumuza gitmeye devam etti.
Hoşuna gitti yani, güzel. Çok teşekkür ederiz.
Hani gören olursa sanmıyorum gören. Siyasi
<laughs>
Böyle çok iyisiniz. Hazır mısınız? Hazırlan. Ben kayda giriyorum, hazırlan.
Merhaba Özgür.
Merhabalar.
Hakkında ne düşünüyorsun? Seni buraya çeken şey neydi?
Çukurova Üniversitesi çok köklü bir geçmişe sahip bir üniversite. Adana gibi değerli bir ilimiz için çok gelişmiş bir kampüsü olduğunu düşünüyorum. Gerek eczacılık olsun, tıp olsun, mühendislikler olsun, diğer branş alanlarında da çok gelişmiş bir kampüsü var. İmkanlarının çok olduğunu düşünüyorum. Gezip gördüm şahsen ben gördüm gerçekten. Yani cidden imkanlarınız fazla, istediğinize ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz an istediğiniz bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Çalışma alanları çok fazla, kampüsün bahçeleri çok fazla. İstediğiniz gibi dolaşabiliyorsunuz. Hem sosyalleşebilecek hem de eğitim açısından akademik olarak kendinizi geliştirebileceğiniz bir kampüs gerçekten. Diğer illerin böyle kampüsleri var. Çünkü gerçekten önemli bir bizim için bir bölge. Ve bu bölge için bence en sağlam kampüslerimizden diyebilirim.
Teşekkür ederiz bu bilgiler için. İyi günler.
Rica ederim, iyi günler.
Teşekkür ederim Serhat. İnşallah kazanırsın kanka ama biraz çalışmak lazım.
Çukurova Üniversitesi tanıtım günlerinde yayınlar yapmaya son gaz devam ediyoruz. Şimdi yanımızda İletişim Fakültesi öğrencilerimizden biri var. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Lise öğrencilerine özellikle, çünkü hedef kitlemiz onlar. Lise öğrencilerine tavsiyeleriniz neler? Çukurova Üniversitesi'ni tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle ediyorum çünkü şu kanaatteyim, bir lise gencinin ilerleyen zamanlarda kendini geliştirebileceği, kendi geleceği noktasında da profesyonel olabileceği ve kendini iyi hissedeceği bölümlerde okuması gerekiyor. Çukurova Üniversitemizin de eğitim düzeyine ve fakültelerimizin kalitesine baktığımız zaman aslında geleceğin Lider ülke Türkiye'sinde söz sahibi olabilecek gençlerin de Çukurova Üniversitesi'nde yetişebileceğine inanıyoruz hocam.
Teşekkür ederim. Ben bir de böyle şimdi bu yayınları da İletişim Fakültesi olarak yapıyoruz. Bir kendimize biraz torpil yapalım.
Evet.
Biraz da fakültemizden bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki. Şöyle iletişim fakültesini zaten kendi alanımda, kendi gelişimimle alakalı büyük bir heyecanla tercih ve biz öncesinden şöyle bir artımız var. Bizler duygusal zekasını geliştiren insanlarız. Yani buzdağının görünmeyen tarafını görüyoruz. İşitsel anlamda işte vizyon, hedef, kendimizi yetiştirme anlamında bir fark yaratabiliyoruz. O yüzden İletişim Fakültesinde okumak ayrıcalıktır. Sizleri İletişim Fakültesine bekliyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ne boyunca hayatım.
Murat'a da bunu vermiş. Tamam. Şimdi röportaja geldiler mesela. Çerçeve ayarlayacaksın. Buradan bak şu an sadece sağ sol yapıyor. Yukarı aşağı yap. Kayda girmiyorsun. Bas. Tamam bak kırmızı yandı. Çık. Bir daha bas. Yeşil yandı. Kaydan çık.
Öyle mi?
Evet. İşte baş planı falan baş şeyini ayarlarsın. Boşluğunu. Öyle. Bel planı yaparsın.
Şu an bu canlıda mı?
Şu an
Tamam, bekle ama biraz. Bir dakika. Şu an burada mısın? Gamze. Gamze. Burada mısın, orada mısın? Hayır hayır, yayın şu an nerede? Yayın şu an nerede?
Burada.
Tamam. O zaman niye bize birini oradan çıkıyor? Biz de bizi konuşuyoruz.